Evet arkadaşlar, bugün THE BOİLED ONE izliyoruz.
De Pensilvanya halkı için o gün lanetlenecek bir trajedinin yaşandığı korkunç
Bugün THE BOİLED One'ın analog korku serisine bakıyoruz.
gündü. Çünkü aynı gün içinde televizyonun başındaki 509 kişi izledikleri program yüzünden garip bir şekilde etkilenmiş ve aradan 12 gün geçtikten sonra pseudokoma adı verilen bir felç durumuna girmişti. Fakat yüzlerce kişiyi böylesine kan dondurucu bir duruma düşüren neydi? Ve daha da önemlisi, basit bir televizyon programı 509 kişiyi nasıl komaya sokabilmişti? Dr. Nowhere adlı kanalın The Boiled Phenomenon, yani haşlanmış olan fenomen adlı videosunu izleyerek bu gizemli olayın detaylarını öğrenebiliriz. Pensilvanya'nın Efrata ilçesinin çalışanlarından izin alınarak yayınlandığı belirtilen bu video bir uyarıyla başlıyor.
Yani The Boiled One Pennsylvania'ymış.
Bu video izleyenleri mental ya da fiziksel olarak etkileyebilecek,
Evet, küçük yaşta mesela diyelim arkadaşlar, mesela 10 yaş altıysanız bu videoyu izlemeyin. Yani böyle şeylerden etkilenecekseniz videodan direkt çıkabilirsiniz. Hadi videoya ya senin gibi nasıl?
bilişsel tehlikeli durumlar oluşturacak kısımlar içermektedir. En güvenli izleme deneyimi için lütfen önerilecek olan prosedürleri uygulayınız. Videodaki şey her neyse o kadar etkili ki önerilen prosedürleri uygulamadan izlenirse fiziksel veya psikolojik olarak sağlığımızı tehlikeye atabilirmiş. Prosedürler ise şu şekilde açıklanmakta. Yakınınızda aşağıdaki listelenen eşyaları bulundurduğunuzdan emin olun. Kulak tıkacı, kalem, kağıt, Zebur'un 91. bölümünün 10. ayeti açık olan bir İncil. Videoyu izlerken spesifik olarak belirtilmiş bir ayetin açık olmasının da sizden istenmesiyle birlikte bu serinin ruhani konulara değineceğini de anlamış oluyoruz. Eğer sıra dışı bir şey kulağa anlaşılır gelen dillerde konuşmaya başlarsa kulak tıkacınızı takın ve kalemle kağıdınıza başvurun. Aşağıda belirtileni kağıdınıza yazın. Bu kağıdı görebiliyorum. Elimi görebiliyorum. Binlercesinin bağırışlarını duyamıyorum. Ziyafeti duyamıyorum. Dünya üzerinde hareket eden, nefes alan bir insan evladıyım. Yazmanız gereken paragraf gösterilirken çok kısa süreliğine ekranda kırmızı yazıyla yazılmış başka bir yazı gözüküyor. Bu kağıdı göremiyorum. Elim yok. Binlercesinin kahkahasını duyabiliyorum. Ziyafeti duyabiliyorum. Ne hareket edebiliyorum ne de hareket etmeyi istiyorum. Bu yazıların bizden kağıda yazmamız istenen yazıların neredeyse zıttı olduğunu anlayabiliriz. Yani bu videoda karşılaşacağımız varlık her neyse çoktan etkisini göstermeye başlamış durumda ve zihnimize oyunlar oynamakta.
Bu kelimeleri yazdıktan sonra Zebur 91'in 10. ayetini sesli olarak oku. Eğer kutsal olmayan bir şeyin görüntüleri ya da anıları aklında yer edinmeye başlarsa dua et. Yapabileceğin tek şey bu. Başına bir kötülük gelmeyecek, çadırına felaket yaklaşmayacak. Başına bir kötülük gelmeyecek, çadırına felaket yaklaşmayacak. Başına bir kötülük gelmeyecek, çadırına felaket yaklaşmayacak. Videoya geçmeden önce Godzilla videoma verdiğiniz destekten dolayı hepinize çok teşekkür ederim. İnternetteki korku serilerinin, analog korku videolarının ya da ARG'lerin insanları kandırıp etkileşim kasmaktan bir televizyon programından bahsediliyor.
Spoiler vermek istemiyorum. Tamam, devam edelim.
Söylenilene göre 1900'lü yılların sonunda belgesel tarzında yapılmış, bitkiler ve hayvanları konu alan bir televizyon programı varmış. Programın yıldızı ve anlatıcısı olan adam doğanın harikalıklarından, tehlikelerinden bahseder ve kendinizi doğaya karşı nasıl korumanız gerektiğini anlatırmış. Fakat 2001 yılının başlarında sunucu aynı programın 13.
Bu bağlantık yapıyor. Bağlantı spoiler vermedim.
bölümü 13 Ağustos 2003 tarihinde tekrar yayınlanmış. Bölümler yayınlanırken kanal bir süreliğine ele geçirilmiş ve kırmızı erimiş bir yüze sahip bir varlık konuşmaya başlamış. İşin daha da absürt tarafı, her ne kadar çoğu kişi varlığın İngilizce konuştuğunu hatırlıyor olsa da bu yaratığın konuşmasını dinleyen ve İngilizce bilmeyen herkes varlığın dediklerini anlayabilmiş. Yani hangi dili konuşuyor olursanız olun, yaratığın konuşmasını kendi dilinizde duyuyor ya da en azından dediklerini anlayabiliyormuşsunuz. Olay hakkında bilgi verildikten sonra bize bu kırmızı yüzlü varlığın gözüktüğü kısım izletiliyor. İzleyenlerin güvenliği için bu kesit kısaltılmış, ses ayarlarıyla oynanmış ve ters çevrilmiş.
Erikli puanlarla Kazananlar Kulübü'nden dilediğiniz
Ya wow.
Yaratığın söylediklerini ters çevirdiğimizde ne dediğini anlayabiliyoruz.
The BOİLED One bu kadar korkunç mu?
Benim yüzümün anısı gelecekte varlığımın tezahürüne neden olacak. Yatağında uyuyor olacaksın. Ben ise orada seni izliyor olacağım. Uyandığında vücudunun herhangi bir yerini hareket ettiremeyeceksin. Doktorlar seni bulduğunda beni göremeyecekler. Ama sen beni görüyor olacaksın ve ben de seni. Sonsuza dek seni göreceğim. Olayı araştıran yetkililer kanalın ele geçirildiği bu anı yayın 813 adını veriyorlar. Söylediklerinden yola çıkarak tam anlamıyla bir karabasan diyebileceğimiz bu varlığın gözüktüğü program, Pensilvanya'daki yerel bir televizyon kanalında yayınlandığı için o bölgedeki yaklaşık 530 kişi bu ana tanık olmuş. Programı izleyen kişilerin birçoğu Fen 228 adı verilen bu yaratığın görüntüsünü akıllarından çıkaramadıklarını, hatta günlerce varlığın sesini duymaya devam ettiklerini belirtmiş.
Ne ve yeni bir şey öğrendim. Vitakarnış gerçek bir şey değilmiş.
Yayın 813 olayının ardından programı izlemiş olan 530 kişiden 509'unun pseudokoma yani psikojenik komaya girdiği raporlanmış. 509 kişi bilinçleri açık fakat asla hareket edemedikleri, sadece gözlerini oynatabildikleri bir koma haline girdiğinde yetkililer bu durumun üzerine iyice düşüyorlar. Bu hastalar her ne kadar konuşamasalar da göz kırparak Morse kodu aracılığıyla iletişime geçebilmekte. 60'ın üstünde kişiye yapılan sorgulamaların çoğu kafa karıştırıcı bir şekilde sonuçlanıyor. Fakat bir kişiden alınan ifade Durumla ilgili bize biraz da olsa bilgi verebilmekte. Job Zamperini takma adını kullanan bu adam Morse kodunu çok iyi bilen bir gazi ve bu nedenle de içinde bulunduğu felç durumunda en iyi iletişime geçilebilecek kişi o. Soruşturma kapsamında alınan ifadesinde Zamperini'nin söylediğine göre koma halindeyken kötücül, korkunç bir varlık onun yanındaymış. Ama bu varlığın nasıl göründüğünü tarif edemez ya da ona söylediklerini kimseye anlatamazmış. Çünkü anlattığı takdirde varlık Zamperini'ye ve yakınındaki insanlara zarar verebilirmiş. Bu bilgilerin verilmesinin ardından bize Zamperini'nin ifadesinin alındığı anın kaydı izletiliyor.
Merhaba Zamperini Bey, ben polis memuru Gomez. Umarım bugün iyisinizdir. Durumunuzla alakalı size birkaç soru sorsam sizin için bir sorun olur mu?
Sor.
Tamamdır. İlk olarak vücudunuz hareketliliğini kaybetmeden önce herhangi garip bir semptom hissettiniz mi?
Bir yüz vardı.
Demek bir yüz gördünüz. Peki bu yüzü ne zaman görmeye başladınız?
Televizyonda gördükten sonra o yüz beni asla bırakmadı.
İlginç. Sizin gördüğünüz yayın 813'ü görenlerin çoğu çok canlı halüsinasyonlar gördüklerini tarif etti. Bu yüz beyninizin yarattığı bir şey olabilir mi?
Hayır. Şu an pencerenin orada.
Peki bu yüzü bana tarif edebilir misiniz?
Korkunç bir şekilde yanmıştı.
Yüzü hala göremiyorum. Bu yüz dışında herhangi bir halüsinasyon gördünüz mü?
Onlarca çığlık sesi duydum.
Bunu duyduğuma üzüldüm. Bu çığlık sesleri sürekli mi geliyor?
Geceleri uyumadan önce duyuyorum. Trompet sesleri de duyuyorum. Ama Yüce İsa benimle.
Teşekkürler. Bu olaydaki desteğiniz bize düşündüğünüzden
Bu kaydı eğer dikkatli izlediyseniz, yaşlı adamın yatağının başındaki kendini Tanrı'ya bırak ve uyu yazısının değiştiğini ve seni görebiliyorum yazmaya başladığını fark etmiş olabilirsiniz. Bu kaydın kesilmesiyle birlikte Fen 228'i tekrar görüyoruz. Fakat bu sefer bize bakıyor. Bizimle konuşuyor. Dikkatli dinle. Duyabiliyor musun? Gökyüzü yarılırken binlercesinin kahkahasını duyacaksın. Boruların mutlu melodilerini çalışını duyacaksın. Birlikte sabit duracağız. Birlikte sabit olacağız. Her ne kadar yüksek sesli trompetlerin konuşmayı bastırmasından dolayı tamamını duyamamış olsam da duyabildiğim kısımları çevirmeyi başardım. Neden sürekli trompetlerden ya da borulardan bahsedildiğini merak ediyor olabilirsiniz. Hristiyanlık öğelerini ve İncil'i sıkça kullanan bu yapımın trompetleri kullanması aslında sıra dışı bir durum değil. Hezekiel 33'te trompetlerden ya da borulardan şu şekilde bahsedilir.
Kim boru sesini işitip de uyarıyı dikkate almazsa, kılıç da gelip onu öldürürse kanından kendisi sorumludur. Genellikle borular ya da trompetler uyarının sembolü, büyük bir felaketin işaretçileridir. Bu varlığın trompet seslerini mutlu melodiler olarak tarif etmesi, bazılarının Fen 228'in Deccal olduğuna dair teoriler üretmesine, bazılarının ise kıyametin habercisi dört atlıdan biri olduğunu düşünmesine yol açmış durumda. Fakat bu yaratığı kesin olarak benzetebileceğimiz bir paranormal varlık var. Karabasan. Aslında karabasan dediğimiz şey uyku felci olarak adlandırılan ve bilimsel olarak kolaylıkla açıklanabilen bir durumdur. Bir kişi REM uykusundayken uyanırsa bilinci açık olsa bile vücudu kilitli olacağından hareket edemez. Yani bir bakıma uykunuzdan uyanmamanız gereken bir noktada uyandığınız için beyniniz aktif olsa da vücudunuz hala uyumakta olur da diyebiliriz. Uykuyla uyanıklık arasında kabuslarda gördüğümüz bir varlığı sanki odamızdaymış gibi hissedebiliriz ve buna da karabasan deriz. Yani karabasan diye bir şey aslında yoktur. Belki de bu yüzden bu yapımın etkisi daha büyüktür. Çünkü THE BOİLED ONE Phenomenon adlı bu analog korku eseri batıl inanç olarak yayılmış ve bilimin gelişmesiyle açıklanabilen bir korku öğesini alır ve bunu bilimin açıklayamayacağı bir duruma dönüştürür. Felç olan 509 kişiye ne olduğu doktorlar, polisler ya da yetkililer tarafından çözülemez. Çünkü karşılaştıkları şey bu sefer gerçekten de paranormal bir varlıktır. Yatakta yemek yersen şeytan gelir ya da gece ıslık çalarsan cinleri çağırırsın gibi nenelerimizin bize küçükken söylediği şeyleri anımsatır bu seri. Nostaljiktir ve çocukluktan kalma derin bir korkuyu içimizde uyandırır. Fakat unutmayın, bunların hepsi bir kurgu ve karabasan dediğimiz paranormal varlıklar aslında gerçek değil.
Video bitti arkadaşlar. Bir sonraki